İnleyen Kütük. Medine Mescidinde ilk yıllarda Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine yaslanılarak hutbelerini okuduğu bir hurma kütüğü bulunmaktadır. Daha sonraları tahtadan bir minber yaptırılır ve kütük deyim yerindeyse emekli olur. Yeni minberin kullanılacağı ilk cumadır. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yavaşça hutbesini okumaya çıkar. Tam hutbeye başlayacağı andır ki ötede duran kütükten bir ses duyulur. İnlemektedir kütük. Ses gitgide şiddetlenir. Hutbeye başlanmaz. Onun arkadaşlarının anlatımıyla kütük hamile bir devenin ağlayıp inlemesi gibi inlemektedir. Belli ki kuru kütük bile onun ayrılığına dayanamamıştır.